Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yargı yeni bölümde neler olacak? Ilgaz ile Ceylin evlenecek mi? Ilgaz savcılığa geri dönecek mi? Engin'in katili Neva mı? Hepsini videomuzda anlatıyorum arkadaşlar. Ama biraz mutlu sahneler görelim. Ceylin ile Ilgaz evlensin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ilgaz ve Ceylin'in yaşadıkları aşk herkese batmaya başladı. Aileleri tarafından baskı gören Ilgaz ve Ceylin evlenme kararı alacak. Çok yakın zamanda bunları göreceğiz. Ilgaz Ceylin yüzünden avukatlığa geri döndü. Bu yaptığı pek hoşumuza gitmedi. Ama Ilgaz hemen savcılığa geri dönemeyecek. Ceylin'in varlığı Ilgaz'a zarar veriyor. Umarım Ceylin bunu görür ve Ilgaz'ın kıymetini bilir. Pars komiser ise kardeşini kurtarmak istiyor. Ama bütün oklar Neva'yı gösteriyor. Engin ölmedi. Çok yakın zamanda ortaya çıkacak. Ceylin'in babası Zafer hala ortalıklarda yok. Zafer de çok yakın zamanda geri dönecek ve Metin komiseri tehdit edecek. Zafer Ilgaz'la Ceylin'in evliliğine engel olacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.